Sevgili Başaklar, yirmi üç otuz bir Mart iki bin on yedi haftalık yorumumla karşınızdayım. Sevgili Başaklar, Güneş yedinci evinizden çıkmak üzere. Bu arada ödemeleriniz birikti. Fırsatlar açılıyor ama beklentileriniz aç. Dertleriniz son bulmak üzere. Bu arada pimpirikliği bırakın. Kendiniz için bir şeyler yapma zamanı. Para konularında hareketlilik söz konusu. Ortaklık ve birlikte çalışma grubuyla başarılı işler söz konusu. Maddi beklentilerde zirve günleri. Öneriler ve teklifleriniz açık. Yatırım amaçlı düşüncelerinize zaman var. Harcamalarınızı gene de dikkat edin. Objektif ve genel bakış sergileyin. Özel ilişkilerinizde ilişkilerinizi kontrol altına almak, geçmişinizle ilgili konuları yeniden ortaya çıkarıp partnerinizi bunaltmak üzeresiniz. Dikkat ediniz. Relax ve rahat düşünce kalıplarına ihtiyacınız var. Sağlıkta beslenmeye dikkat. Sıcaklara aldanmayın. Sevgili Başaklar, bu haftalıkta bu kadar diyoruz. on yedi Mart saat yirmi dört itibariyle başlayan kampanyamızda doğum haritası altı aylık elli T L, on iki aylık yüz T L olarak istekleriniz için trendastro bir et gmail nokta com trendastro bir et gmail nokta com adresine tam olarak isim, soyad, doğum yeriniz ve gün, ay, yıl biliyorsanız saat ve dakika olarak doğum bilgilerinizi giriniz. Sevgili ikizler, Trend Astro'yu Twitter, Facebook ve web adresinden w w w nokta trendastro nokta com adresinden ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyayı abonemiz olarak takip edebilirsiniz. Bütün yıldızlar sizinle olsun diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.